Kemal Aga kanalından herkese merhaba. Bugün TP-Link size Wi-Fi şifresini nasıl değiştirir onu göstereceğim. İlk önce arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Ağ paylaşım merkezini aç diyorsunuz. Ve açtıktan sonra birden çok ağ diyorsunuz. Ve burası böyle bir şey geliyor. Bunu sağ tık yapıyorsunuz. Özellikler diyorsunuz. A aygıtı diyorsunuz arkadaşlar. Aygıt web sayfasını geliyorsunuz, tıklıyorsunuz. Ve benimki hemen giriyor arkadaşlar. Ve buradan 5.ye geliyorsunuz. Wireless. Tıkladıktan sonra arkadaşlar 3.ye geliyorsunuz. Ve buradan şifreyi değiştirebiliyorsunuz. Şifreyi buradan yazdıktan sonra arkadaşlar buradan Save'ye tıklıyorsunuz. Save'ye tıkladıktan sonra arkadaşlar Wi-Fi şifresi değişmiştir. Bu videoluk bizden bu kadar. Hoşçakalın arkadaşlar.